Buyurun, kimi aramıştınız?
İyi günler hanımefendi. Ben Türk Kadın Vakfı'ndan geliyorum. Vakfımız nikahsız çiftleri tespit edip toplu nikah töreni düzenleyecek. Acaba bildiğiniz nikahsız bir kadın var mı?
Oo, benim bildiğim bir sürü nikahsız kadın var.
Peki bana adreslerini verebilir misiniz?
Yok yok, adrese falan hiç gerek yok. Hepsi buradalar işte.
Hepsi buradalar mı?
Hı hı. Buyurun, buyurun lütfen.
İyi günler hanımlar.
İyi günler. İşte size bir sürü nikahsız kadın. Bu hanım Türk Kadın Vakfı'ndan geliyormuş. Nikahsız çiftleri teker teker tespit edip nikah töreni düzenleyeceklermiş.
Aman canım, nikah ne lüzum var?
Ay nikah ne gerek var? Biz halimizden çok memnunuz. Aa, memnunuz dedik. Memnun beni andı galiba.
Aman Memnun senin neyini anacak kız? Seni hatırlasa Memnun'umu ancak hıçkırık tutar.
Kızlar ayıp oluyor ama. Bakın bu hanım sizlere nikah fırsatı sunuyor.
E, şey, bir şey soracaktım. E, bu nikah ne zaman acaba?
Salı günü ama isterseniz bir başka tarihte erteleyebiliriz.
Yok canım, önemi yok. Ben öylesine sorduydum.
Aa, <laughs> e, nikahlananların halini görüyoruz işte canım. E, bu nikah için ne gerekiyor?
Kocanızın nüfus kağıdı gerekli. Onunla birlikte başvuruyorsunuz, salı günü de nikah kıydırıyorsunuz.
Ay yok canım, ben gelmek için sormuyorum. Yani öyle laf olsun diye diyorum işte.
Bence resmi nikahı küçümsemeyin hanımlar. Eğer miras hukukuna göre kocanızla nikahlı değilseniz hiçbir hak iddia edemezsiniz.
Ben Memnun'a çok güvenirim. Karılarını çocuklarını açıkta bırakmaz Malkoçoğlum benim.
Anne ekmek ver.
Git başımdan lan.
Sizin kocanızın adı neydi?
Benim yiğidimin adı Memnun.
Peki sizin?
Benimkinin adı da Memnun.
Peki sizin kocanızın adı neydi?
E, tabii ki benimkinin adı da Memnun.
Aa, ne büyük rastlantı. Hepinizin kocasının adı Memnun. Bir karışıklık çıkmasa bari.
Yok canım, ne karışıklığı çıkacak. Biz gül gibi geçinip gideriz.
He.
Ayol siz bir tane mi Memnun'dan bahsediyorsunuz?
Aa, senin bildiğin başka bir Memnun daha mı var? Bizim Memnun'umuz bir tanedir.
Aa, hepiniz aynı adamla nikahsız yaşıyorsunuz ha?
He.
Peki yasal haklarınızdan haberiniz var mı?
E, tabii var. E, biz hiç sıramızı aksatmadan hep Memnun'la bir arada oluruz.
Ben kanuni haklarınızdan bahsediyorum canım. Yani yarın bu adam size boş ol derse hiçbir hak iddia edemezsiniz. Devlet nikahı yaptırırsanız siz de çocuklarınız da kanunen korunursunuz.
Yok yok, Memnun'un konağın gibi adamdır. Bizi kanunlardan daha iyi korur.
Vallahi siz bilirsiniz hanımlar. Ben size devlet şemsiyesi altında olmanın faydalarından bahsettim. Eğer fikrinizi değiştirirseniz gelin nikahınızı kıydırın. Bir hemcinsiniz olarak bu fırsatı kaçırmayın derim. Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle, hadi güle güle.
Aman biz halimizden memnunuz canım, Allah'a bin şükür.
Ha.
Of of. Şu dükkanın haline bak. Memnun Firavun'u yüzünden Ahmet Özal gibi yakında iflas bayrağını çekeceğiz vallahi. Şu toptancı da nerede kaldı ya? Bir türlü getirmedi malları. Şu raflara bir şeyler koyayım bari. Dükkanın boş olduğu belli olmasın. Şuradan mesela şunu şuraya koyalım. Bir tane de şuraya koyalım. Şuraya bir kola kutusu koyalım. Evet. Bir tane daha koyalım. Tamam.
Eh, şimdi biraz doldu dükkan.
Bir kola versene Hacı Gaffur.
Tabii vereyim evladım. Buyur çocuğum.
Bu kolanın içi senin beynin gibi boş. Gaffur Efendi.
Kusura bakma evladım, sıcaktan buharlaştı herhalde.
Pes doğrusu. Pişkinliğin de bu kadar olur. Sakalından utan diyeceğim ama sakalım da yok. Ben en iyisi gideyim de karşıdaki kaygısız marketten alayım kolamı.
Kola kadar kola düşsün başınıza inşallah. Sen git de o Memnun'un domuz yağlı kolalarından al, pis herif. Tövbe estağfurullah, tövbe ya. Allah Allah, Allah Allah. Ya nerede kaldı şu toptancı da be? Üf.
Selamünaleyküm Hacı dayı.
Ya nerede kaldın be kardeşim ya? Nerede kaldın ya? Senin yüzünden dünyanın müşterisini kaçırdım. Vallahi bak, o müşterilerin paralarının hepsini senden alacağım.
Ya ne kızıyorsun Hacı Gaffur?
Ne kızmayayım ya?
Bana bir sürü borcun olduğu halde tutup sana mal getiriyorum. Bir de fırçayı sen atıyorsun.
Doğru, haklısın, affedersin ya. Yani son günlerde işler kötü ya. Vallahi sinirlerimin sigortası attı, kusura bakma.
Şimdi söyle bakalım ne istiyorsun?
Tamam.
Daha bir sürü bakkala gidip geleceğim.
Merhabalar, alışverişiniz hayırlı olsun. Verdiğiniz her fiş size yol, su, elektrik olarak geriye döner inşallah.
Senin verdiğin fişler de sana konkordato olarak döner inşallah. Ne işin var dükkanımda profesyonel firavun?
Aa, ayıp ediyorsun Hacı Gaffur, vallahi ayıp ediyorsun. Komşuyuz şurada, yüz yüze bakıyoruz yahu. Baktım ki mal alıyorsun, yardım edin bari dedim. <laughs>
İstemiyorum ya, istemiyorum senin yardımını. Şeytan görsün yüzünü.
Bana bak Hacı Gaffur. Hadi gel yardım et de şu malları indirelim. Hem sana veresiye mal veriyorum, hem de beni bütün gün bekletiyorsun burada. Hadi.
Ya tamam.
Aa, Hacı Gaffur'a veresiye mal mı veriyorsun?
Hı.
Helal olsun, vallahi büyük cesaret. Vallahi büyük cesaret. Yani sadaka versen daha iyi. Çünkü ikisi de geriye dönmeyecek. Sadaka verirsen hiç olmazsa hayır duasını alırsın.
Ya sen ortalığı karıştırmaya mı geldin?
<laughs>
Makaryos kılıklı deyyus.
Esasında adam haklı. Beni kandırmak istiyorsun ama ben aptal mıyım?
Hadi oradan be, milleti kandıran sensin. İki kuruşluk malı koliliyorsun, üç katına satıyorsun.
Bana bak.
Evet.
Fesat suratlı adam. Eğer geçen borçlarını ödemezsen sana şurada toptan usulü bir toptan dayak çekerim.
Kim?
Sen de feleğini şaşırır, feleğe sarılırsın.
Kim bana mı dayak atıyorsun? Sen kime, kime dayak atıyorsun
Sana tabii.
Yapmayın ya, ayıptır, kavga etmeyin arkadaşlar ya.
lan? Kime dayak atıyorsun lan sen?
Vur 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 vur.
Sen kime dayak atıyorsun lan? Kime dayak atıyorsun lan? Kime dayak atıyorsun?
Kafa kafa. Bak vur vur.
Aa! Isırma lan! Memnun bu senin tek ben tanıdım.
Isır ısır.
Alacağın olsun. İmdat! Isırıyor adam. İmdat! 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 Aa!
Gözümle görmesem inanmazdım vallahi. Ben de şu kadın nikahtan bahsedince birbirinize gireceksiniz, hemen konuyu atlayacaksınız sanmıştım. Vallahi ben sizin yerinizde olsam Memnun'un yakasına yapışır, onu nikah için zorlarım arkadaşlar.
Aman canım, nikaha ne lüzum var, biz gül gibi geçinip gidiyoruz.
Gül gibi geçinip gidiyoruz işte. Üstelik Memnun nikah yapmaya kalksa ancak birimize yapabilir. E geri kalanlar ne olacak?
Tabii aptal gibi kalırlar ortada. Biz hiç birbirimizin aptal gibi ortada kalmasını ister miyiz?
Aa, gerçekten böyle mi düşünüyorsunuz kızlar? Hazır fırsat ayağınıza kadar gelmiş. Bir nüfus cüzdanı, hop nikah.
Vallahi Zeynep aramızda kalsın ama. Ben Memnun'un birinci karısı olduğum için ilki nikah bana düşer ama nikah nikah istemiyorum. Bizim evliliğimiz futbolcu Hakan'ın evliliğinden bin kat daha iyi.
Vallahi Zeynep aramızda kalsın ama Memnun beni aldığı zaman sana nikah yapacağım demişti. Ama ben şimdi nikah falan istemiyorum. Ben hayatımdan memnunum.
Vallahi Zeynep aramızda kalsın ama ben Memnun'un biliyorsun son karısıyım. Demek ki diğer iki karısından bıkmış da beni almış. E bu durumda nikah da bana düşer ama ben nikah falan istemiyorum.
Aa, inanamıyorum valla. Siz gerçekten birbirinize didişmekten yorgun düştünüz anlaşılan.
Ya vermiyorum.
Yoksa şimdiye kadar çoktan birbirinizin arkasından kuyu kazmaya başlamıştınız bile.
Aa, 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 aa. E Zeynep biz ne zaman birbirimizin kuyusunu kazdık?
Aa, her zaman.
Ay, nikah da neymiş ayol? Nikahlı kadının hali ortada işte.
He vallahi bütün gün çamaşır, bulaşık, ütü, çocuklara bak, evi temizle. Pembe dizi bile seyretmeye vakit kalmıyor.
Tabii canım. Hem bir koca olsa neyse ordu kadar çocukla uğraş uğraş dur.
Heh, çocuklar da benimdi sanki. Yani her biriniz bir işin ucundan tutsanız bana bu kadar iş düşmeyecek bu evde. Siz gelmeden önce ben yan gelir yatardım, haberiniz var mı sizin?
Zeynep, senin sorunun ne biliyor musun?
Ne?
E, yani bizden başka sorunun ne biliyor musun? Yalnızlık. Senin de İsmail'in bizim memnunumuz gibi üç tane karı alaydı. Sen ne yalnızlıktan şikayet ederdin ne de ev işlerinden.
Aman aman yok, ben istemem başkasını. Hem siz mutlu olduğunuzda sıra bana geldi. Bakalım siz birbirinizi istiyor musunuz?
Tabii istiyoruz. Biz birbirimizi çok severiz.
Tabii. O kadar çok severiz. O kadar çok severiz.
Yani birbirimizsiz yapamayız demek istedim.
E, aynen öyle demek.
He öyle demek istediler. Onun için de Memnun'la nikah kıymaya gerek yok değil mi kızlar?
Evet. Ha evet, nikah da neymiş canım.
Vallahi ben bu işten hiçbir şey anlamadım.
Aa bak Zeynep işledi de aklıma düştü. La bu çocuklar da her tarafı darmadağın ediyorlar. Ben gidip banyoyu temizleyeyim.
Ah Sabriyeciğim, ben de sana yardım edeyim.
Yok Afiyem, sen rahatına bak. Otur otur, ben kendim temizlerim.
Aa.
Tam da bana yardım edeceği tuttu salak. İnşallah Memnun'un şu nüfus kağıdını bulayım. Hayırlısından inşallah şu nikahı yapalım. O zaman akşamlara kadar temizlik yap istersen. Memnun poşete koyardı bu nüfus kağıdını. Nereye koydu acaba? Yok yok. Bir de şuraya baksam.
Tabii biz birbirimizi çok severiz. Birbirimiz için ölürüz. Birbirimiz için yapmayacağımız şey yoktur. Ay bu Zeynep de ne pasaklı karı böyle. Memnun nüfus cüzdanını hep şurada bir poşetin içine koyardı. İnşallah hala buradadır. Biri mi geliyor? Saklan terbiye, buhar ol. Aa! Sabriye Allah canını almasın, ödümü koparttın.
İnşallah silikonlu karılardan beter ol.
Siz ne arıyorsunuz burada?
Aa, ee, şey, ben şey arıyorum Zeynep.
Ay ne arıyorsun burada Sabriye?
Benim ufaklıklardan biri kaybolduydu da burada mı diye bakıyordum. E sen ne arıyorsun?
Ben senin ufaklığı sokağa çıkarken gördüm de buralarda aptal aptal aranma diye söylemeye geldim.
Aptal sensin bir kere. Kız daha düne kadar Zeki Alasya ile Metin Akpınar'ı karı koca zannediyordun salak.
Sana buradan bir terbiye tokadı çakarım, terbiyesizlik olmayı.
Çak bakayım, çak bakayım, çak bak.
Şşş, durun, durun, durun! Eğer bu odadaki herhangi bir şeyi alıp birbirinizin kafasına atarsanız ikinizi de bu evden kovarım.
Aa Zeynep sen merak etme. Ben hapitat mıdır ne karın ağrısıdır. Ondan bir tane pembe kaldırım taşı sökmüştüm. Şimdi onu...
Ha, e, nasıl olmuş? Ha?
Ne yaptın İsmail?
E, ense tıraşı.
Bu at kuyruğu ne?
Ha?
Benim mahallede adımı şey mi çıkaracaksın sen? Hıyar!
Şey, şey bu, ben aynanın arkasına resim yapıştırdım da <laughs> onu gö göstermişim sana. O değil, bu buraya, buraya, bak, böyle, böyle bak, bak, bak. Ha, nasıl, nasıl?
Of of!
Ha.
Aynanın arkasında resim yapıştır İsmail. İyice dalgın oldun sen ha.
E ne yapacağız ama şimdi dört tane kadın, otuz altı tane çocuk, e bir de memnun. E gel de dalgın olma birader, yani insan...
Ya manyak mısın sen? Dört kadınla evlenilir mi ya? Hem de kadın başına dokuz çocuk.
Yok anacığım, şimdi dört kadınla evli olan ben değilim bir kere, tamam mı? Sonra çocuklara... Oo bu çok uzun mesele, ben sonra anlatırım sana bunu, tamam boş ver.
Allah kolaylık versin sana. Ne kadar borcun?
Gönlünden ne koparsa ver canım işte.
Al bakalım.
Hadi sağ ol, sağ ol. Güle güle, güle güle.
Selamünaleyküm İsmail.
Oo, hoş geldin Hacı Gaffur, hoş geldin. Gel, gel, gel otur, gel, gel. <laughs> Gel otur, hoş, hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ee, söyle bakalım, sa saç, sakal hangisi? Ha?
Sabun.
Anlamadım.
Yalnız sabun süreceğim. Usturaya jilet milet takmakta yok.
<laughs> Hacı Gaffur, şimdi yani burası berber dükkanı biliyorsun yani <laughs> sabun yok, şey, tıraş, nasıl olacak?
Biliyoruz herhalde berber dükkanı oldu. Dükkandan çıktım doğru buraya geldim.
Ha.
Tabii.
E, iyi, sen, sen, sen bilirsin, yoksa yok. Peki o zaman ben bu şeyi çıkartıyorum buradan, jileti çıkartıyorum.
Tamam. Onu çıkar.
Çıkartıyorum.
Sen şimdi tıraş ediyormuş gibi yapacaksın. Senden özel bir mevzu konuşacağız.
Özel.
Çaktırmadan.
Ha özel mi?
Tabii.
Aa özel ama bayağı önemli bir mevzu olması lazım. Baksana bu saatte sen buradasın. Dükkanın tam harıl harıl işlediği saati bu ya.
Ya ne harıl harıl ya.
Ne ya?
Dükkana o Memnun yüzünden sinek bile girmiyor İsmail ya.
Ha. Hadi ya.
Gerçi sinek girse de alışveriş yapmaz.
Ha, yani işler kötü diyorsun öyle mi?
Ya iş olacak ki kötü olsun İsmail. Hiç iş yok, hiç.
Hiç iş yok diyorsun.
Hiç, hiç.
Hiç iş yok.
Hiç.
Gafur, Hacı Gafur. Şey yani e, ben veresiye tıraş yapmıyorum biliyorsun değil mi canım?
Ya burada tıraş olan kim be zevzek?
Ha.
Senden burada ticari bir görüşme yapıyoruz herhalde.
Ticari bir görüşme.
Tabii.
E tamam, ne, neymiş o ticari görüşme?
Tabii. Şimdi beni çok iyi dinle İsmail.
Dinliyorum hadi. Ha.
Sana itiraz edemeyeceğim bir teklifim var.
Ha. Ha, e, neymiş o teklif, anlat bakayım.
Anlatayım.
Hı.
Teklifim şu. Memnun'u evden atacaksın.
Evet. Evet.
Tamam. Dolayısıyla Memnun bu mahalleden taşınacak. Mahalleden taşınırken de bakkal da götürmüş olacak. Eğer bu işi başarabilirsen işte sana bir adet tükenmez kalem, bir adet de efendim tarak veriyorum.
Ya <laughs> ya Hacı Gaffur dalga mı geçiyorsun?
Buyurun.
Ben, ben ne yapacağım bunları? Allah Allah!
Ya doğru, haklısın, affedersin karıştırdım ya. Son günlerde işler çok kötü İsmail. Arada sırada gidip vapurlarda kalem satıyorum biliyor musun? Şu teklifim şu. Şimdi bu Memnun denen çarıklıyı benim evimden at, evimde bir yıl bedava otur.
Evet. Bir yıl mı?
Ulan İsmail! Şu Memnun seni de kendine benzetmiş be. Hadi iki yıl olsun hadi.
İki yıl mı?
Ulan hayat boyu evimde bedava mı oturtacağım seni ben? Kabul edersen et, etmezsen ver kiramı.
Ay canım, kabul etmesine ediyorum da yalnız Memnun benim evde oturmaktan gayet memnun.
Ee?
Yani ben bu konuda sana bir garanti veremem demek istiyorum ama tabii elimden geleni ardıma koymam, o başka, tamam.
Ne? Ha tamam, tamam o zaman avans olarak bu ev, bu ay evinde bedava oturuyorsun.
Ha.
Tamam mı? Eğer bu işi başarırsan, başaramazsan kusura bakma İsmail, bu dünya rafadan değil.
E ya başaramazsam? Ha.
Çok pişmiş katı bir dünya. Onun için başarısızlara yaşam hakkı yok.
Ya. E ne yani? Öldürecek misin beni ya?
Vah!
Ha?
Ne yaptın be ya? Ne sakar berbersin be İsmail ya.
Ne yaptım ya?
İyi ki usturada bıçak yok.
Yok.
Bir de bıçak olsa Cenab-ı Allah bilir ne olurdu yani. Aa!
Ay yarabbim. Hacı Gaffur suratını silseydin.
Ya bırak, ben dükkanda yıkarım kardeşim ya. Sakar adam sen de.
Allah. Bir ay bedava, iki sene. Allah Allah, Allah Allah.
Bu makarna paketlerine ne çok dolduruyorlar. Şunlardan birkaç tane imal edin bari.
Ay baba ne yapıyorsun sen öyle, ne kadar ayıp, biri görse ne deriz sonra?
Aman niye ayıp olsun canım? Aa! Ticaret futbol maçı gibidir kızım. Atamayanı atarlar. <laughs>
Senin de bu ticaret anlayışını anlamadım gitti.
Aman aman senin aklın ermez böyle şeylere. Sen süpürmene bak.
Süpürüyorum.
Süpür süpür. Bir gün de şurasını Arap sabunuyla şöyle bir temizleyelim. Ne yapıyorsun sen orada?
Kahvaltı hazırlıyorum kendime.
Kahvaltı mı? Sen daha kahvaltı etmedin mi?
Hı. Baba sabah köründe dükkanı açtık ya, ne zaman kahvaltı edeceğiz? Şimdi edeceğim işte.
Senin bu çalışkanlığına bayılıyorum, Allah canımı alsın. Ölünce dükkanı sana miras bırakacağım.
Annemler ne olacak?
<laughs> Ama onları merak etme. Onlara da İsmail'in evini miras bırakacağım. <laughs> Şş, bana bak. Dükkanın mallarını yeme. Bırak dükkanın peynirlerini. Git İsmail'lere, İsmail'in peynirini ye.
Gitmiyorum o zaman. Daha dükkanda bir sürü iş var, yemem.
Yapma yavrucuğum, yapma yavrucuğum. Bak aç karnı zihnin çalışmaz. Hadi git İsmail'lere koş, koş. Hadi İsmail'in peynirini ye. Hadi yavrum. Hadi çocuğum.
Baba.
Hadi. Hadi koş koş.
Ya baba yapma ya şunu ya, biri görecek.
Hadi yürü hadi. Hadi yürü. Senin aklın ermez böyle şeylere. Bunun da namus anlayışı beni öldürecek, Allah canımı alsın. Oo Sabitçiğim buyur.
Merhaba.
Kaygısız Gross Market'te yok yok. Emret.
Ee, ben nikah şey yapacaktım.
Aa nikah kalmadı biliyor musun?
Ee,
Birazcık vardı, onu da son müşteriye verdik ama sen merak etme.
yok Memnun, ben bir şey alacak değilim. Ben e, nikahım var, davet etmeye gelmiştim seni.
<laughs> Daha önce söylesene. Oğlanı mı evlendiriyorsun hayrola?
Yok, oğlanı daha evlendirmiyoruz. Bu nikah benim nikahım. Sana davetiye getirdim. Ee, bak hem de e,
Hmm, seni gidi uyanık seni. Son model yeni bir karı buldun, onu da alacaksın değil mi? Ha?
yok ben iki kadın alacak kadar salak mıyım? Ben evlenirken e, belediyenin binası daha yapılmamıştı. Biz de sadece imam nikahı yapmıştık. E, şimdi toplu belediye nikah yapıyormuş, onu kaçırmamak istedik.
Ha, yani şimdi imam nikahına ayrı zaman, belediye nikahına ayrı zaman ben almayayım, bana dokunuyor, öksürtür.
Aa, sen bakarsın, sen daha iyi bilirsin.
Ben daha iyi bilirim.
Evet.
Tabii bu yaştan sonra toplu nikah, imam nikahı neyin, neyin neyse bu şimdi?
Ya işte dursun bir kenarda. Hani bizim imam nikahına bir şey olursa onu kullanırız diye.
Eh, tamam hadi güle güle, güle güle, güle güle, güle güle.
Ben kaçayım artık. Sağ ol, bekleriz artık nikahı. Sağ ol.
Hmm. Kılıbık Sabit seni. Toplu sünnet de var, bedava, ona da git. Tüh. Neyse ben makarna işime devam edeyim.
Hayırlı işler Memnunum. Evde kendi kendime oturuyordum. Gidip Memnun'u dükkanında bir ziyaret edeyim dedim.
Dostluk ziyareti mi?
Aşk olsun Memnun. Seni sadece para için mi arıyoruz?
Evet.
Bak evde iki tane daha karım var. Onların hiçbiri seni ziyarete gelmiyor. Bir tek ben.
Tamam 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 tamam. Bırak. Şurada senden geyik muhabbeti yaparak milyarder olamayız.
Sen bugün çok yorulmuşsun Memnun. Şu ceketini çıkar da rahat rahat çalış.
Aferin kız, birden akıllandım bakıyorum. Ceketi çıkar, kolumu değil, yavaş. Oh. Ay.
Hı hı hı. Kerizim benim. Şimdi ceketin cebinden nüfus cüzdanını araklayayım da ne kadar akıllı olduğumu o zaman gör. Şu ceketini çıkar da rahat rahat çalış.
Aferin kız, birden akıllandım bakıyorum. Ceketi çıkar, kolumu değil, yavaş. Heh. Oh. Hey.
Hı hı hı. Kerizim benim. Şimdi ceketin cebinden nüfus cüzdanını araklayayım da ne kadar akıllı olduğumu o zaman gör.
Elinde niye tutuyorsun ceketi? Assana şunu bir yere, vesiye misin sen?
Ama Memnun çok tozlanmış şekerim. Tozunu alıyorum.
Yavaş, hızlı vurma. Eskiteceksin ceketimi. Kaç lira biliyor musun sen ceket? Takım elbiseden bile pahalı vallahi.
Memnun, çocuklar arabayı çiziyorlar. Koş yakala şunları.
Salak mısın sen be? Benim arabam mı var sanki?
Ama bugün başkasının arabasını çizen yarın da senin arabanı çizer Memnun.
Ya dur, dur kafamı karıştırma şurada. Makarna hesabımı şaşırtıyorsun bana. Aa, hangisinden daha çok almıştım acaba?
Hı hı. İşte nihayet cüzdanı ele geçirdim. Yakında seni de ele geçireceğim Memnun Efendi.
Hay! Tövbe ya. Aman aman. Hala asmadın mı kız şu ceketi sen?
Ay Memnun, seni bugün çok sıkıntılı gördüm. Seni biraz eğlendireyim dedim. Bak şimdi sana Adnan Şenses taklidi yapacağım. Ayılana gazoz, bayılana limon. Ayılana gazoz da bayılana limon. Ayılana gazoz, bayılana limon. Ayılana gazoz da bayılana limon. Dın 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 dın.
Ya reis, hani senin bana bir boğma teli sözün vardı ya.
Ha? Ha?
Diyorum ki bugün toplayacağımız haraçlarla o boğma telini bana alsak ha?
Ulan ben sana daha geçen ay mamçık almadım mı lan dingil?
E, aldın da reis, ben o mamçıkayı belediye otobüsünde kaybettim.
Kültigin abi be.
Canım.
Hani var ya o telsiz görünümlü radyolar, onlardan alalım mı abi? Çok havası oluyor. Böyle dinlediğim zaman beni sivil polis zannederler ha.
Lan salak, sivil polis ayaklarına yatacaksan kendine telsiz görünümlü radyolardan al.
Konuşma lan dümbelek. En iyi sivil polis telsiz görünümlü radyolarla olur.
Tamam ulan kesin. Önce şu aracımızı toplayalım, icabına bakarız. Ben de kendime çok fonksiyonlu bir Rambo bıçağı alacağım. Ulan bıçak dedim de aklıma geldi ha. Araç toplamaya önce şu kasap dükkanından başlayalım diyorum. Aracımızı alalım, neşemize bakalım icabında ha. Hadi. Selamünaleyküm kasap.
Oo aleykümselam. Kültigin abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siftahı senden yapalım dedik de bu hafta koç.
Olur mu abi? Sizden para alırsam dünyanın en terbiyesiz kasabı olayım vallahi. Siz yeter ki istediğinizi söyleyin. Mesela pirzolam çok güzel. Hemen iki kilo yapayım.
Hı? Ne diyor bu be? Bana bak ulan kasap. Bize kasap havası okuma da bu haftaki aracımızı uçlan bakalım hadi.
Az önce verdim ya abi.
Az önce verdin mi? Neyi verdin?
Kime verdin lan?
Verdim tabii abi. Bir adamın geldi. Haftalık harcımı ben de ona verdim.
Hı? Ne diyor lan bu? Bana bakın lan, siz az önce gelip bundan araç aldınız mı?
Yok vallahi almadık reis.
Niye öyle diyorsun lan, biz bundan araç aldık mı salak?
Saçmalama Kürşat. Bak senin yüzünden Kültigin Reis kendisinden gizli haraç topladığımızı zannedecek.
Ya Kültigin abi biliyorsun ki sabahın köründen beri biz seninleyiz. Nereden araç alalım bundan?
Ulan bana bakın. Aldıysanız aldık deyin de durduk yerde mahalle kasapsız, kasap etsiz, etler de siksiz kalmasın ha?
Bir dakika sayın abim. Parayı almaya gelen arkadaş bunlardan biri değildi.
Hı? Değil miydi? E peki kimdi?
Bilmiyorum ki abi. Senin adamınmış. Sen göndermişsin.
Bana bak. Eğer yalan söylüyorsan bundan sonra adın şen kasap değil, morali bozuk kasap olur. Anladın mı?
Yalanım varsa şu kıyma makinesi elime kaptırayım abi. Allah beni yaz kuşbaşı yapsın.
Yürüyün ulan, gidiyoruz. Burada biraz daha kalırsam cinnet geçireceğim ulan!
Buyur abi. Bunları vitrindeki koyunların kışlarına sokmak için almıştım. Ama içimden size vermek geldi.
İlgilen lan Kürşat.
Ha? Ne diyorsun oğlum sen ha? Reis, bu kasap var ya bu kasap. Sahtekarın ta önde gideni. Bunun Allah bir dediğine inanmamak lazım Allah'ıma.
Evet reis, zamanında deli dana paniği vardı ya.
Hı.
O Lübünya kasap sattığı danaların deli olmadığını göstermek için tuttu parayla ilkokul diploması bile aldırdı vallahi.
<laughs> Hatta iki tane danayı Anadolu liseleri sınavlarına sokmuş inek.
Neyse, şu dişçi İsmet'e de bir uğrayalım bakalım.
Korkmayın, hiç acımayacak.
Ama ya acırsa korkuyorum.
Acımaz dediyse acımaz lan. Aç bakayım ağzını.
Selamun aleyküm dişçi İsmet.
Oo, hoş geldiniz. Mekanıma şeref verdiniz Kültigin Bey.
Evet canım, biz her gittiğimiz mekana şeref veririz. Mekanlar da bize bunun karşılığında belli bir ücret öderler biliyorsun.
Ben gitsem iyi olacak.
Otur lan dandik. Taburcu olmadan nereye gidiyorsun ha?
Sana o kadar kırık dişli müşteri gönderiyoruz lan. Uç lan bakalım bizim komisyonumuzu.
Fakat daha bu sabah ödedim. Haftada birden günde üçü öne mi çıkardınız?
Ne diyorsun lan?
Sabah senin adamlarından biri geldi, aldı parayı.
Ulan iyice araştırıp soruşturmadan niye veriyorsun parayı oğlum?
Ama senin adamın olduğunu söyledi abi. Ben de adamın yamuk yumuk tipini görünce senin adamın olduğuna inandım vallahi.
Biz anlamayız. Ver ulan bizim aracımızı.
Ama ben burada para basmıyorum ki. Günde iki kere haraç verecek kadar para kazanmıyorum.
Al o zaman. Çek şu herifin dişlerini, kazan parayı.
otuz iki dişini çeksem bile ben bu parayı size ödeyemem.
Bak doktorcuğum, sen de önce bir kanal tedavisi yaparsın. Ondan sonra da otuz iki dişine dolgu yapıp sonra da çekersin. Aklını kullan biraz.
Üstüne bir de komple protez kapladın mıydı bizim üç haftalık paramızı bile çıkarırsın. Biliyorsun peşin ödemelerde yüzde ona varan indirimler yapıyoruz.
Aa, ne olursun dişimi çekme.
Abi ne yapalım, emir kuluyuz.
Yok, bunu yapamazsın. Senin Hipokrat yeminin yok mu?
Vallahi kusura bakma. Hipokrat'tan da senden de özür diliyorum. Ama eğer dişini çekmezsem biraz sonra beni Hipokrat bile iyileştiremez.
Aa, dur dur dur. Bak, e, bakın bütün bütün param bu. Ha? Hadi alın bunu da gideyim artık.
Ee, vedalaştıysanız artık ben paraları alayım. E biliyorsunuz biz duygulu insanlarız. Vedalaşmanın her türlüsü bizi hüzünlendirir de.
Bir daha dişim ağrırsa kasaba gideceğim. Nalbura gideceğim ya da terziye gideceğim. Ama asla bir işçiye gelmeyeceğim.
Ne bu telaşın, terbiye peşinden kovalayan mı var? Hem peşinden kovalayan erkekler olsa bile böyle kaçılmaz ki. Kaçar gibi yapacaksın ama kaçmayacaksın.
Senin de aklın başka şeye çalışmaz. Ama ben de sana bunun için geldim zaten.
Ay çok heyecanlandım. Ne oldu? Otur anlatsana.
Bak Suzancığım, bana bir tek sen yardım edebilirsin.
Ay çok heyecanlı. Anlatsana ne oldu?
Söyleyeceğim ama kimseye söylemeyeceğine yemin et.
Söylemezsem çatlarım.
Olmaz Suzan, kimseye söylemeyeceğine yemin etmen lazım.
Tamam, kara söz.
Bana bir erkek lazım.